Asya, ya kusura bakma ben biraz fazla tepki verdim belki de. Ama duyunca beynimden vurulmuşa döndüm yani.
Yok yani haklısın. Ben olsam ben de aynı tepkiyi verirdim, haklısın.
Yine de özür dilerim. Geldi.
Ah!
Sete gideceğimizi sanmıştım.
E ben Tolga ile ilgili sıkıntınızı kendisine ilettim. O da böyle bir sürpriz düşündü.
Hmm.
Buyurun şöyle.
Hoş geldiniz. Bonjour. Je m'appelle Suzan.
Hoş bulduk.
Soyez les bienvenus. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eh, sizin bizi araştırdığınız gibi biz de sizi araştırdık Monsieur Kim. Bizim ortak bir noktamız varmış. Paris.
Keşke daha ayrıntılı araştırsaydınız.
E, üniversiteyi Paris'te okumuşsunuz.
Orada bir sıkıntı yok ama sevmem.
Ben de sevmem zaten. Hiçbir zaman da alışamamıştım.
Aa, neden?
Çünkü onlar yabancıları sevmezler. Onu da hissettirirler. Herhalde ondan.
Ya tamam canım ya. Sonuçta şurada bir öğle yemeği yiyeceğiz. Ayrıca İstanbul'dayız şu anda. Ya lütfen ağzımızın tadını kaçırmayalım. Hadi buyurun şöyle geçelim. Buyurun şöyle.
Ee, lütfen. Bu durum benim hoşuma gitmedi.
Hoşuna gitmedi.
Prensiplerime uygun değil. Tolga Bey'i de daha doğal ortamında görmek istemiştim.
Doğal burası benim evim.
Burası bir sanki bir sahneye benziyor.
Peki haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz. Biz ne yapabiliriz şu anda? Yani bir teklifiniz var mı? Bir öneriniz falan.
Lütfen yarın bana bir sete randevu ayarlayın. Bir doğal ortam olsun. Kusura bakmayın, afiyet olsun.
Peki buyurun şöyle.
Ya tamam Selin, asma suratını artık. Ben yarın sette Kim amcanın gönlünü alacağım, merak etme.
Ya ben şu an kendi derdime düştüm. O Nazlı manyağı az kalsın başıma bela oluyordu ya.
Tam olmadı ama sonuçta. Sorun yok, kapandı konu. Unut Nazlı'yı artık.
Ya ben böyle olaylı prodüksiyon görmedim. Hayır, bir şey bitiyor, başka bir şey başlıyor. Ya bu iş ya fenomen olacak ya da batacağız.
Tam biz fenomen reytingi aldık, demek ki fenomen olacağız, batmayacağız. Rahatla artık hadi.
Yani uzaktan yakından oyunculukla alakası olmayan bir kız bizim starımız oldu. Bir de üstüne üstlük seninle evlenecek neredeyse, oralara geldi yani. Sen bana rahat ol diyorsun.
Biz otelden nasıl ayrıldık? Tamam. Yavaş ilerleyecektik ama yeni bir başlangıç yapacaktık. E, peki böyle nasıl olacak? Yani bir şey yapmazsak nasıl? Kendi kendine mi başlayacak?
Selin, şu konu bir kapansın. Şu Koreli amcayı bir halledelim. Ondan sonra bunları baş başa oturup konuşalım. Güzel bir yemek yiyelim. Olur mu?
Sen ciddisin. Yani o gün öyle başından savmak için falan söylemedim.
Yani bizim hiçbir zaman öylesine bir ilişkimiz olmadı. Benim hatalarım yüzünden kötü bitmiş bir şeydi sadece. Sen hala bir şans veriyorsan ben de verebilirim.
Akşam ne yapıyorsun?
Akşam Selçuk'un mekanına gideceğiz Asya'yla. Birkaç arkadaşımızı falan göreceğiz.
O zaman yarın kimseye söz verme.
Tamam.